Evet. Şimdi bu soruda A B C üçgen A H diktir B C. D A B eşittir H A D. Bunlar birbirine eşittir. Burası yüz demiş. B A C yüz. Şurası yüzmüş. Şuraya alfa dersem eşitlikten do- dolayı şu x eşit olduğu için burası da alfa olur. Ondan sonra o zaman şurası da alfaymış. Ee, bana diyor ki e, şuranın tamamı yüz diyor. O zaman burası yüz eksi iki alfa olur. yüz eksi iki alfa. Sonra alfa alfa daha şurası iki alfa oldu. Ne yaptı? Alfa iki alfa doksan. O zaman alfa buradan otuz geldi. Ee, otuz altmış doksanmış şurası otuz altmış otuz otuz daha altmış yüz eksi altmıştan şuraya kırk kaldı. C'yi soruyor bana. kırk eksi doksandan da elli, pardon doksan eksi kırktan da doksan eksi kırk eşittir elli. Cevabımız Denizli gelir.